Kimse benim gibi boyun bükmeye, gelmişim dünyaya kahır çekmeye. Tarlaya vardım kın ekin ekmeye, hiç kimsede kara saban kalmamış. Motorla traktör peşinde pulluk, Allah'ım yaptırma kuluna kulluk. İnşallah bu sene olursa bolluk, sabanlar eşberlik yapan kalmadı. Bütün millet hep başıma derildi, köylüler yükselsin motor verildi. Yer kalmadı yazı yaban sürüldü, malcılık yapana çimen kalmadı. Gittikçe bozuldu şu devri zaman, Allah yardım etsin halımız yaman. Herkesin evinde doluydu saman, döver biçer çıktı saman kalmadı. Tam bu ahır zaman şaşırdık yolu, zevkli eğlence yerler dolu. Bazı kadınlar da giyer pantolu, giyeriz pantolu kıymet kalmadı. Dünkü yaratılan tozdan turaptan, ağzını çekmiyor acı şaraptan. Bacakları görünüyor çoraptan, açıldı bardılar tuman kalmadı. Kollara çıkmayan baluya gider, nikahlı karılar asır basmı gider. Sen boşu boşuna üzülme peder, zamana bozuldu zaman kalmadı. Zinaya kalkışır gençler kocalar, kendin okur amel etmez hocalar. Ticarete gider bazı hacılar, kara Beytullah'a saygı kalmadı. Çok fazla istiyor beğenmez ağzı, bazısı fuhuşa götürür kızı. Kadınlar çalıyor keman sazı, erkeklere çalacak keman kalmadı.